Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz tesadüfen dolaşırken bir tane terk edilmiş park gördük. Resmen terk edilmiş. Göstereceğiz şimdi size.
Evet.
Eski, her yer terk edilmiş ama çok hoşumuza gitti. Çünkü hem etrafta hiç kimse yok. Hem de böyle gerçekten böyle eski yapılı bir park. Hansel'le Gretel'in evinden yapılmış gibi duruyor. Onu göstermek istedik size. Şöyle arkadaşlar buraları böyle eskimiş, kırılmış. Şöyle çatısı var. Sanki hani Hansel'le Gretel'in çatısının evinin parkıymış gibi duruyor. Öyle değil mi Nil? Parkuru da <laughs> parkuru da kalmış.
Ben gördüm.
Evet, buralarda bir sürü resimler yapılmış. Gerçi güzel. Birazcık
Önceden çocuklar buraya resimler yapmışlar.
önceden resimler yapmışlar bu tarafa. Şu tarafta da var.
Bak sepet bile var.
<laughs> Evet, tavşanın sepeti bile var. Park rengarenk. Böyle ufak tefek tahtadan yapılmış. Ama terk edilmiş. Kimse bakım yapmamış bu parka. Salıncağı da kocaman. Salıncağı diyorum. Neyi? Kaydırağı kocaman. Kaysana bir kere Nil. Kay bir kere. Ama dikkat et, kırık merdivenler olabilir. Düşme. Bir kay kay. <laughs> Kay, kay bir göreyim. Dikkat et ama, tamam mı? Anneciğim bir dikkat et. Arkadaşlar bayağı yüksek yapmışlar ama sonunda hatta hani düşersen böyle kum yeri de <laughs> yok. Artık dikkatli kayacaksın. Ne yapalım?
Aa, çok hızlı.
<laughs> Artık o böyle kaya kaya böyle şey olmuş. Kayganlığı artmış. Bayağı bir boyası moyası çıkmış. Burada şeylerden yapmışlar. Arkadaşlar normal tekerleklerden Nil parkur tarzı bir şey yapmışlar tırmanmak için ama araba tekerleklerinden yapılmış. Öyle değil mi? <laughs> Hatta şurada görmesin Nil, görmesin, çok korkar. Arkadaşlar örümcek ağları bile var artık. O kadar terk edilmiş ki. <laughs> Ya ben duyma diye sessiz söyledim. Ha bir de şuraya bak, şuraya bak. Gel gel, koş koş. Koş şuraya bak. Şuraya bak. Şu salıncağa binmek cesaret ister. Niye? Dur, binme sakın. Sakın binme. Neden biliyor musun? Gel göstereyim. Gel gel.
Yüksek.
Nil hayır, yüksekliğinden değil Nil gel. O salıncağa binersen düşebilirsin çünkü şurası <laughs> paramparça kırılmış. Ama park çok tatlı ya. Birazcık yapılsa aslında ağaçların arasında o kadar güzel ki oturma yerleri, güneş yerleri, şöyle güneşlikler hani düşünülüp de yapılmış bir park. Ama <laughs> tabii ki bırakılmış, terk edilmiş. Oo, çok <laughs> ha, biraz da sen kır yani. Biraz da sen kır kızım. Biraz da kır. Yani zaten kırılmış. İyice böyle çeksin.
Salıncakta düştü.
Kırma anneciğim, kırma. Birazcık tamiratlı tamir olunur. Nil bir bak bak, bir bak gel bir. Şuraya bir gel. Anneciğim.
La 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 la.
Ya arkadaşlar bayağı bir kırık ama ya taşır bence bu seni ya. Sağlam, hiç hareket etmiyor. Salıncağı indirelim. İster misin? Bir öyle şey edelim. Gel bakalım salıncağı ben indireyim.
Bu ne anne?
Dur.
Bu ne o zaman?
İndireyim de ben onu nasıl indireceğim? Biraz yardım. Biraz yardım. Şimdi ben <laughs> indiremiyorum. Biraz anneannem biraz yardım etsin.
Anne, anne, burası kırık mı?
Orası kırık anneciğim. Denemek ister misin? Denemek ister misin? Nil, bak bir bana. Ay, denemek istemiyorsa indirmeyelim boş boşuna.
Yani onu kısaltmışlar sadece.
Dikkat et, dikkat et, düşebilirsin. <laughs> Yok yok, şaka şaka, düşmezsin ya.
Gideyim mi?
O bayağı sağlam oturtmuşlar. <laughs> Düşüyormuş. Düşmezsin. Düştün mü? Düşmedin.
Kırılıyor.
Korkmazsın. Kırılıyor, kırılıyor, düşüyor, düşüyor, düşüyor. Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Düşüyordun az kalsın. Gel biraz da, biraz da
Gözlerimi kapattım ben.
gözlerini mi kapattın? Oo. Hani binmek istemiyordun, hemen bindin salıncağa. Evet, kırılmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı sağlammış. Kırık olsa bile sapasağlammış. Oynayacak mı biraz daha, gidelim mi? Ben korkuyorum da şimdi her yeri eski olduğu için kırılabilir. Hani salıncak nasıl kırıldıysa öyle de kırılabilir. İstersen bir arkadaşlara el salla. Ha? Gidelim artık. Hoşça kalın.
Hepinize bay bay arkadaşlar.
Herkese hoşça kalın arkadaşlar. Herkese hoşça kalın arkadaşlar. Ne ya? <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.